Şehvetinin esiri olmak. Ben sana bu videoda haram, günah, yanarsın diye korku pompalamaya gelmedim. Onları zaten biliyorsun. Ben sana o şahlanmış atın, yani nefsinin yularını Allah'ın izniyle nasıl tutacağını, o müthiş enerjiyi seni rezil eden günahlara değil, seni Allah'ın katında vezir edecek amellere nasıl dönüştüreceğini 3 somut adımla anlatmaya geldim. İçindeki o baş edemediğin canavarın adı nefs. Doğru sürersen seni cennete götürecek bir burak olabileceğini göreceksin. Yanlış anlama, biz nefsi öldürmeyeceğiz. Nefis olmazsa sabah namazına kalkacak gücü bile bulamayız. Sorun nefiste değil ki zaten. Sorun o azgın atın üzerinde bir binicinin, bir iradenin olmamasında. Binicisiz at uçuruma gider. Bu senin en büyük cihadın. Önce şu duvarı bir yıkalım. Sen karaktersiz, iradesiz veya ahlaksız değilsin. Sen her mümin gibi nefis denilen ve hem hayra hem şerre koşabilen müthiş bir güçle imtihan olan Allah'ın aciz bir kulusun. Bu duygu, bu enerji Allah'ın bize nesil devam ettirmemiz, bir şeyler başarmamız için verdiği büyük bir sermaye. Ama modern dünyanın günah pazarında, internetin her köşesinde bu sermayeyi bizden çalmak isteyen haramiler var. Şeytan ve onun askerleri sürekli o atın önüne zehirli otlar atıyor, onu sürekli kamçılıyor. Sonuç, kontrolden çıkmış, sahibini tanımayan, günah vadisine dört nala koşan bir at. Ama artık yeter. O atın yularına bugün sen geçeceksin. Kendinle, fıtratınla kavga etmeyi bırakıp Allah'ın sana emanet ettiği bu güce nasıl halifelik edeceğini öğreneceksin. Hazırsan Bismillah diyelim ve şu yaramaz çocuğu iradenin efendisi bir adama dönüştürelim. 1. Düşmanın giriş kapılarını tanı, yani teşhis et. Bir kale en zayıf kapısından fethedilir. Bunu biliyorsun. Şeytan da sana en zayıf anında yaklaşır. Senin kalenin zayıf kapıları neresi? Onu ancak sen bilebilirsin. O his, o istek seni ne zaman ve nerede yakalıyor? Dürüstçe bir kağıda yazacaksın. Bu istek ve arzu en çok ne zaman geliyor? Yalnız kaldığında mı? Canın sıkıldığında mı? Gece yatağa girip telefonuna daldığında mı? Ders çalışmaktan bunaldığında mı? Hangi durumlar şeytanın fısıltısını güçlendiriyor? Instagram'da o malum sayfalara baktığında mı? Bir dizideki uygunsuz sahne aklına takıldığında mı? Geçmişteki bir hatan aklına geldiğinde mi?
Bunlar şeytanın senin için döşediği mayınlar. Bir hafta boyunca bu his geldiği an saatiyle, durumuyla beraber not alacaksın. Göreceksin ki seni tuzağa düşüren hep aynı 2 veya 3 kapı var. O kapıları bilmeden nöbetçi koyamazsın. Teşhis ettin, bildin diyelim. Şimdi nöbetçi koyma zamanı.
Arkadaşlar bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyenlerin %90'ı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Oyunu anında boz. Yani acil manevi müdahale uygula. O ilk istek kıvılcımı çıktığı an beyin ve beden ezberlediği günah yoluna girmek için hazırlanır. O yolu anında kesmen lazım. Bu an bir yangın alarmıdır. Alarm çaldığı an şu dörtlü müdahaleyi yapacaksın. 1. Ayağa kalk. Ne yapıyorsan yap, o telefonu, bilgisayarı elinden fırlatır gibi bırak ve hemen ayağa kalk. Oturduğun yerden nefsinle savaşamazsın. 2. Abdest al. Hemen git buz gibi, eğer buz gibi değilse ılık bir suyla niyet ederek güzel bir abdest al. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Öfke ve şehvet gibi ateşli duygular şeytandandır. Şeytan ateşten yaratılmıştır. Ateşi ise ancak su söndürür. O abdest hem bedenin ateşini hem de kalbinin yangını söndürecek manevi bir kalkandır. Ve üçüncü son adım. Atı cennet yoluna sür. Enerjiyi sevaba dönüştür. Geldik en kritik noktaya. O dizginlediğin muazzam gücü bir yere aktarmazsan içinde birikir ve daha fazla günaha sürükler. Biz o gücü çöpe atmayacağız. Sevap hazinesine dönüştüreceğiz. Kendine hemen bir hayır kapısı belirle. Bu zor anlarda sığınacağın sana sevap kazandıracak bir amel olmalı. Mesela ezberlemeye çalıştığın bir sureyi açıp 15 kere tekrar edebilirsin. İşte annene babana gidip bir emriniz, bir ihtiyacınız var mı diyebilirsin. Her zaman dinlediğin bir hocanın kısa bir sohbetini, vaazını açıp izleyebilirsin. Veya sadece odanı baştan aşağı temizleyip temizlik imandandır hadisine niyet edebilirsin. Ve o şehvet hissini ikinci adımda durdurduğun an kendine şunu diyeceksin. Ey nefsim, bu gücü harama değil, beni Rabbime yaklaştıracak olan işte hayırlı bir iş, ona harcıyorum. Ve hemen o işin başına geçeceksin. İşte o an seni bataklığa çeken o şehvet enerjisinin amel defterini yeşerten bir rahmet suyuna dönüştüğünü göreceksin. Son ve en güçlü kalkan. Ve tabii ki en sağlam kalemiz gözlerimiz. Nur suresi 30. ve 31. ayette Rabbimiz emretmiş. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar.
31. ayette mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Göz kalenin penceresidir. Pencereye perde çekmezsen evin içi tozla, pislikle dolar taşar. İnternette gezinirken o fare imlecini harama giden bir linke değil, onu kapatacak çarpı işaretine götürme cihadını kendine ver. Ve baktın ki at seni devirecek, gücün tükendi olabilir ya. Hemen sahibine seslen. Aczini itiraf et. Ya Rabbi, gücüm kalmadı, gücüm yetmiyor. Ben acizim ama sen kavisin. Nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Bu atı tutmama yardım et. Samimiyetle edilen bu duanın açamayacağı kapı yoktur. Kardeşim, mesele bu kadar basit aslında. Nefsini tanı, kapı nerelerden açık bunları gör. Abdestle onu durdur ve o yönü sevaba dönüştür, sevap dairelerinde koştur. Selametle kal.
Siz de Mavera'nın İstanbul, Şanlıurfa ve sosyal medyada yapmış olduğu ve yapacağı hizmetlere, insanların imanına yetişme davasına gerek maddi gerek manevi noktada yardımcı olmak isterseniz aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.